Herkese merhabalar. Bu videoda sizlere koleksiyondan elimde gördüğünüz Rusya bin dokuz yüz on dokuz yılı beş bin rublenin özellikleri ve değeri hakkında bilgiler vereceğim. Rusya dedik ama aslında daha doğrusu Güney Rusya. Güney Rusya'da Don Kozakları ya da Don Kazakları denilen bölgeye ait bir para. Hemen şurada gördüğümüz Merkür, yani ticaret tanrısı. Şurada sol tarafta da devlet arması olan çift başlı kartalı görüyoruz. Paranın küpürü olan beş bin şöyle birkaç yerde yer alıyor ve paranın basım yılı olan bin dokuz yüz on dokuz tarihinde hemen şurada görüyoruz. Ve paramızın bu yüzü bu şekilde. Şimdi bir de diğer tarafına bakalım. Evet. Ee, bu arada paranın boyutu, e, fark ettiğiniz gibi oldukça büyük. iki yüz yirmi yediye yüz on dört milimetre, yani neredeyse otuz santimlik bir cetvel boyutunda diyebilirim. Ee, paranın bu yüzünde de, e, Saint George ve Ejderha efsanesi gösterilmiş. E, çok farklı hikayeler olmakla birlikte en genel haliyle bir halkın başına bela olan bir ejderhayı öldüren Saint George anlatılıyor. E, şimdi sizlere kısaca en basit haliyle hikayeyi de anlatmak istiyorum. E, halk ejderha kendine zarar vermesin diye ona yiyeceklerinden ve hayvanlarından kurbanlar sunarmış. Artık sunacak bir şeyleri kalmadığında da aralarından çekilişle birini seçerek ejderhaya kurban vermeye başlamışlar. Bir gün çekilişte kralın kızı çıkmış. Kral halka bir sürü para, altın vesaire teklif etmiş ancak halk bunu kabul etmemiş. Prenses gelin gibi giydirilip ejderhaya, e, kurban olsun diye gölün kenarına gönderilmiş. Oralardan geçen Saint George bunu görüp prensesi ejderhanın elinden kurtarmış. E, halka eğer Hristiyanlığı seçerlerse ejderhayı öldüreceğini söylemiş. Halk da bunu kabul edince ejderhayı öldürmüş. E, bu hikayeyle ilgili pek çok tarihi görsel var. E, bazılarında bir ejderha, bazılarında da bir yılan olarak gösteriliyor. Şurada öldürdüğü. E, onun dışında, e, şimdi paranın size bir, e, filigranını da göstereyim. Şöyle şurada sol tarafa baktığımızda görebiliyoruz aslında ama şöyle bir ışığı da açalım, yine daha iyi bir görüntü olsun, daha net olsun. Evet. Şöyle şu kısma baktığımızda paranın, e, filigranı rahatlıkla görebiliyoruz. Burada filigran, e, mozaik deseni, mozaik şeklinde mozaikler var böyle. E, bunun, e, filigran olmayanı ve farklı filigran olan çeşidi de var. Buna göre de nadirliği ve tabii ki değeri de değişiyor. E, bu elimde gördüğünüz para bu arada çil altı kondisyonda ve bu kondisyondayken değeri yaklaşık yüz elli lira civarında. Evet, umarım bu videoyu beğenmişsinizdir ve sizler için faydalı olmuştur. Koleksiyonlarımdan paylaşımlar yapmaya devam edeceğim. Ben de sizlerin desteğini bekliyorum. Lütfen videoya beğeni yapmayı ve halen kanala abone değilseniz abone olup bildirim zilini de açmayı unutmayın. Başka bir videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.